Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M11 Grup Alışveriş Avantajları etkinliğinden bahsetmek istiyorum. 5. ayın 12'sinde geldi bu etkinlik. 5. ayın 18'inde etkinlik sona eriyor. Etkinlikte gruba katılabilmek için ya da grup kurabilmek için Royal Pass paketlerinden bir tanesini almamız gerekiyor. İki farklı Royal Pass paketi var. Şimdi Royal Pass paketlerine bir göz atalım. Royal Pass yükseltme kartı M11 Elite Pass olarak geçiyor. 360'tan 290 UC'ye düşmüş. Elite RP yükseltme kartı ise Elite Pass Plus olarak geçiyor. 960'tan 870 UC'ye düşmüş. Şimdi benim indirim kartıma bir göz atalım. RP kuponu 60 UC M11 olarak geçiyor. İndirimler değişiklik gösterebilir kişiden kişiye. Çünkü üyeliklere özel indirim kuponları oluyor. Şimdi size üyeliklere özel indirim kuponlarını göstereceğim. RP Prime ve RP Prime Plus üyeliklerinde indirim kuponları var. Ne diyor? RP özel malzeme kuponu 300 UC. Royal Pass'te herhangi bir sezonda herhangi bir miktar UC harca ve 300 UC indirim al. Royal Pass rütbe puan ve takas öğeleri satın alma dahil diyor. Yani üyeliklere özel indirim kartları bulunuyor. İndirim kartlarınıza göre daha farklı fiyatlarda alabilirsiniz Royal Pass'i. Ben de 60 UC'lik bir indirim var. Ben de fiyatlar bu şekilde. Şimdi iadelerden bahsetmek istiyorum. Eskiden bir iade 20 UC, ikinci iade ise 30 UC'ydi. Şimdi M10 grup alışveriş avantajları etkinliğine bir göz atalım. Bu görüntü M10 grup alışveriş avantajları etkinliğine ait. Gördüğünüz üzere birinci iade 20 UC, ikinci iade ise 30 UC idi. Oyun şimdi iade sistemini değiştirmiş. UC'leri düşürüp yanlarına hediye eklemiş. Şimdi birinci iade 3 üyeli gruplar 10 UC ve klasik sandık kuponu parçacığı 2 adet alır diyor. Zaten grup kurduğunuzda birinci üye sizsiniz, 2 üye daha buluyorsunuz. Daha önce PES açan bir grubunuza gelir ve grubunuz dolarsa 10 UC ve 2 adet klasik sandık kuponu parçacığı kazanıyorsunuz. Ama grup kurduğunuz ilk defa PES açan biri gelir ve grubunuz dolarsa da 20 UC ve M11 görev kartı alıyorsunuz. Grubunuz dolduğunda gün içerisinde Royal Pass kartınız envanterinize gelecektir. Grubunuz dolmazsa etkinlik bittikten sonra yani 19 Mayıs'ta Royal Pass kartınız gelecektir. UC'nizin boşa gitme gibi bir durum söz konusu değil. Etkinliğin mantığı şu şekilde: etkinlik süresi içerisinde grup kurup grubunuzu doldurup UC iadesi ve UC iadesinin ödülünü almak. Yani zaten Royal Pass almış oluyorsun iki paketten bir tanesini seçerek. Etkinlik bitti. Şeyinde dolmadıysa, grubunda dolmadıysa etkinlik bittikten sonra zaten sana Royal Pass kartın geliyor. Gelmeme gibi bir durum söz konusu değil. Sadece UC iadesi ve iadenin yanındaki ödülü alamıyorsun. İçin rahat olsun. Asla UC'nin boşa gitmiyor. Şimdi ben de grup kuracağım. Gelmek isteyen herkes gelebilir. Grup kodumu yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Siz de yorumlar kısmına grup kodlarınızı paylaşarak gruplarınızı doldurabilirsiniz. Bu videoyu TikTok hesabımda paylaşacağım. TikTok'ta da etkileşimler oluyor. Grup kur diyorum. RP yükseltme kartı M11. 290 UC'yi satın al.
Grup kuruldu. Arkadaşını davet et kısmına girip arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Grup no'nuzu da grup no kısmına tıklayarak bulabilirsiniz. Bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.